Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir allık videosu çekiyoruz. Geçen sefer de söylemiştim, elimde çok fazla allık birikti. Bu aralar sürekli böyle allık almış bulundum denemek için. Ve hepsi de çok güzel çıktı. O yüzden çok mutluyum. Çoğu da uygun fiyatlı allıklar. Sizinle de paylaşmak istedim. Çok uzatmadan geçmek istiyorum, başlamak istiyorum. Bu allıkları gösterirken tek tek işte renklerine bakarız. Hangi cilt rengine uyar ona bakarız birlikte. Size swatchlarını gördüğünüzde hani az çok anlarsınız zaten. Renk size olur mu olmaz mı yapısından bahsederim. O zaman videoya başlayalım. Evet, yine bu çantamın içine, geçen videoda da bu çantanın içine koymuştum ürünleri. Allıklarımı buraya koydum. Şimdi tabii ki elimdeki tüm allıklar bunlar değil. Daha çok sevdiğim ve bu aralar kullandığım, yeni aldığım, uygun da fiyatlı olan allıkları paylaşmak istiyorum kısacası. Onlar da bunlar. Şimdi tek tek herhangi bir sıralama yapmadan sizinle paylaşmak istiyorum. Missha'nın Juicy Paint'lerinden bu kaçtı? SPK 01. Evet, bu rengi geldi. Öncelikle böyle şişesini bir göstereyim. Şöyle bir şişesi var. Gördüğünüz gibi yarıladım bunu. Bunun çok güzel bir rengi var. Böyle alacalı, ışıltılı bir rengi var. Elimde göstereyim size. Oje şeklinde ve bu tarz bir rengi var. Şöyle yaydığınızda da çok doğal, ışıltılı, hani aşırı pigmentli değil bu arada. Yani sürdüğünüz gibi suratınızda kalacak bir allık değil. Çok doğal bir ışıltısı var. Güncel fiyatlarını aslında videoya ekleyecektim ama sonra vazgeçtim. Çünkü belki bu videoyu hani seneler sonra izlersiniz. Seneler sonra izlemeye de gerek yok. Zaten sık sık değişiyor, zam geliyor, güncelleniyor vesaire. O yüzden isimlerini, linkini aşağı açıklamalara bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. O daha mantıklı olacak. Size bir tık daha pigmentli olmasını isterdim. Mesela bazen bu şekilde sürüp bırakmıyorum. Birkaç defa daha sürüyorum. Çünkü ben hani yoğun allık kullanmayı seviyorum. Bir tık daha pigmentli olmasını isterdim. Ama ışıltısı, rengi, ciltte duruşu her cilt rengine yakışır bu arada. Hani beyaza da yakışır, esmere de yakışır, kumrala da yakışır, herkese yakışır. Gerçekten çok güzel, böyle dıştan baktığınızda hafif gül kurumsu bir rengi var. Ama ışıltılı, altın ışıltıları var içinde. Özellikle SPK 01 rengini ben çok seviyorum. Buna da bakabilirsiniz. Sıra geldi Revolution Pro'nun bir allığına. Şöyle bir allığı var. Şöyle hemen kapağını açıp göstereyim. Böyle bir pufu var uygulamak için. Missha'nın allığına aslında benziyor bir tık. Çünkü bu da ışıltılı bir allık. Hatta bu allıktan çok bana göre böyle highlighter'ımsı bir ürün. Renkli, yani koyu renkli bir highlighter gibi.
Ama ben bunu da çok seviyorum çünkü ışıltılı şeylere biliyorsunuz ki bayılıyorum. Bunun rengi pink rengi. Şöyle hemen elime uyguluyorum. Uygulaması çok kolay şu süngeri sayesinde. Ama tabii hani o süngeri temiz bulmayanlar olabilir. Sonuçta hani yüzümüze uyguluyoruz ama kendi yüzümüz <laughs> baktığında. O yüzden benim için çok bir problem yok. Bu bir tık daha yansımalı sanki Missha'dan. Yani bunun içinde altın yansıma değil de daha böyle anlatamıyorum yani böyle bir ayna efekti gibi o tarz bir yansıma var. Ama aşırı güzel rengi. Yani gerçekten ben buradayım diyor ve sürdüğünüzde cildiniz ışıl ışıl gözüküyor. Çok hoş gözüküyor. Bunun başka renkleri de var bu arada. Ama en çok sevilen rengi ben biraz araştırmıştım. Bu pink rengi olmuş. Eminim güzeldir. Alıp bir denemek lazım. Ama ben indirimdeyken bunu almıştım. Ve çok da memnunum. Gördüğünüz gibi zaten bunu da bitirdim. Bir renk tonuna gelecek olursak esmerlere, çok esmerseniz, çok koyuysanız sizde highlighter gibi duracaktır bu. Koyu highlighterlar kullanmayı seviyorsanız kesinlikle bakabilirsiniz. Ama hani allık vibe'ını vermeyebilir size. Hani bir tık daha koyu pigmentli bir şey istiyor olabilirsiniz. O yüzden söylüyorum. Ama onun dışında benim gibi orta tonluysanız veya işte beyazsa ten renginiz çok çok güzel olacaktır. Hem highlighter hem allık ikisi bir arada. O yüzden ekstra aydınlatıcı da sürmenize gerek kalmıyor. Bunu da çok seviyorum. Beaulis'in Bloom It allığı. Bendeki rengi 515. Şöyle bir şey çok güzel. Maybelline'in Cheek Heat'ti galiba. Onun allıklarına benziyor. Hemen bakalım. Şimdi bunu da kullandım bu arada. Bu da çok uygun fiyatlı. Ha bu arada Missha'nın allığı ortalamanın bir tık üstü fiyatı. Hak ediyor mu, alınır mı derseniz ben çok sevdiğim için o ışıltılı, canlı, kendi cildimmiş gibi duran allıkları bence değer, alınır. Eğer benim gibi düşünüyorsanız alabilirsiniz. Işıltı sevmiyorsanız tabii ki daha mat allıklara bakabilirsiniz. Revolution'ın bu allığı da yine Missha'ya yakın gibi hatırlıyorum fiyatını. Ama ben indirimde uygun bir fiyata almıştım. Revolution'ın allığı da bence hani fiyatına değer. Yani gerçekten güzel duruyor. Hani o ışıltıyı her allıkta bulamıyorsunuz. Mesela mat seviyorsanız dediğim gibi Beaulis'in bu allığına bakabilirsiniz. Bu bir tık pigmentli. Mesela şimdi elime uyguladım ya. Bu şekilde bir rengi var. Bu da gül kurusu gibi böyle pembe tonlarda ama soğuk bir pembe. Herhangi bir ışıltısı, bir simi içinde yok. Ama kremsi olduğu için böyle masmat durmuyor suratınızda. Yine bu da sağlıklı gözüküyor. O yüzden bunu da çok sevdim. Kalıcılığı da yine ortalama. Rengi de güzel. Uygulaması da kolay. Her yine cilt rengine olacak bir renk. Yani beyaza da olur, esmere de, orta tonluya da herkese olur. Bunu da çok seviyorum ve çok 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 uygun bir fiyata aldım bunu. Akt'ın bir de şu allığını aldım. İkisinin rengini aslında benzetmiştim ama bu daha açık bir renk. Bu daha gül kurusuna yakın bir renk. Bunun rengine bayıldım. Yani çok bence farklı bir rengi var.
Çok uçuk böyle açık pastel gibi bir rengi var. Yani böyle gidin deneyin gratislerde falan görürseniz. Şöyle. Umarım tabii ışıktan gözüküyordur. Çok doğal, tatlı bir pembe. Soğuk alt tonlu. Asla sıcak değil bu yani. Bu da Liked'ın Liquid Blush'larından 517 Rose Dream diye bir allığı. Gibi bunun da rengi çok güzel. Her cilt rengine de olur. Herkese yakışır. Pigmenti ortalama. Hani aşırı pigmentli değil, sürdüğünüz gibi kalmıyor. Dağıtması çok kolay, uygulaması çok kolay. Fiyatı da yine Beaulis gibi çok çok uygun zaten biliyorsunuz. Liked markası ile Beaulis markası bayağı benzer ürünler çıkartıyor ve fiyatları da benzer, uygun fiyatta. O yüzden bunu da öneriyorum. Gelelim Liked'ın benim aldığım ilk allığına. Lip and Cheek ürünü bu. Yani hem yana hem dudağa uygulanabiliyor. Dusty Pink 503 numarası bendeki. Bunu tabii koparttım. Bu düştü galiba. İçinde bayağı bir ürün var gördüğünüz gibi. Ama bitmiyor. Yani zaten pigmenti aşırı güzel. Kalıcılığı aşırı güzel. Hiç çıkan bir allık değil. Hemen şöyle elime deneyeceğim ve çok tatlı şöyle bir pembe. Anlatamıyorum artık. Hepsi farklı bir pembe. Gerçekten hiçbiri bu arada birbirinin aynısı değil yani benzemiyor. Alt tonları, duruşları falan bayağı farklı. Çok güzel kremsi bir yapıda acayip canlı ve doğal gösteriyor cildinizi. Bakın şöyle uyguladığınızda müthiş duruyor. Benim en sevdiğim ilk allıklarımdan. O yüzden yeri bende farklı. Bu her cilt rengine çok güzel olur. Ben beyaz tenlilere çok yakıştırıyorum. Böyle uçuk pastel renkleri. Ama esmerlere de çok yakışıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bundan hani edinin. Hatta diğer renklerine de bakın. Eğer şeftali rengi falan varsa eminim o da çok güzeldir. Bunu da tavsiye ediyorum. Show by Pastel'in Show Your Joy allıklarına. Bunun rengi şuraya yazacağım. Bunun paketinde yazıyor çünkü. Üstünde yazmıyor. Mesela bu çok saçma bir olay. Beaulis'in dudak kalemlerinde de öyle. Asla ürünün üstünde isim yazmıyor ama hani biz paketiyle saklamıyoruz ki bunları. Yani kaybediyorum ben özellikle. O yüzden size gösterirken, söylerken sorduğunuzda ismini söyleyemiyorum, numarasını falan. Trendyol favlarımda vardı Allah'tan. Almadan önce favlamışım. Koleksiyonuma da koymuştum. O yüzden rengini biliyorum. Şuraya yazacağım. Çok güzel bir allık. Bir kere çok koyu bir allık. Bence bu biraz kış allığı gibi. Tabii ki yazın da kullanılır ama sanki kışın böyle hani anladınız mı ne demek istediğimi? Koyu, soğuk böyle bir pembe gibi. Ama hafif böyle sanki nasıl diyeyim, nar çiçeğine mi çalıyor diyeyim. Nar çiçeği de değil, böyle koyu gül kurusu gibi.
Gerçekten çok güzel. Bu arada pigmenti de çok iyi. Asla az pigmentli diyemem bu allığa. Ama bu hızlı sabitleniyor. Diğerleri gibi değil. Onu söyleyeyim. Bunu mesela hem buraya hem buraya sürdüğünüzde önce burayı dağıtırken burası kuruyabiliyor. O yüzden biraz dikkatli olun. Mesela bakın bu kurudu ya. Şimdi böyle çok hareket edemiyor. Yani ediyor ama biraz pigment bırakıyor gibi altta ciltte. Bu yanağınıza sürüp dağıtın, sonra o diğer yanağınıza geçin. Her cilt rengine yakışır. Çok çok güzel bir allık. Çok severek kullanıyorum. Bunun şeftali gibi bir rengi var. Onu da şuraya koyayım. Ben onu bayağı bronzer olarak kullanıyordum. Ten rengim daha açıkken. Tabii açık rengi çünkü onu hani çok esmerseniz öyle bronzer gibi falan kullanamazsınız. Ama beyaz tenliyseniz o rengini de kesinlikle öneriyorum size. Hani alın, hem allık hem bronzer, böyle daha bronz bronz duruyor ve çok doğal duruyor. Onu kullanıp bitirdim, o yüzden elimde yok. Bu var elimde. Bunun bütün serisine, bütün renklerine bakabilirsiniz. Ben hepsini çok beğenerek kullandım ve kullanıyorum. Sıra geldi Pastel'in bu meşhur cream blushlarına. Bu 43 rengi, bu 44 rengi. Bendeki iki rengi var. Biri şeftali, biri kırmızı. Bunun bir de pembe böyle gül kurusu gibi bir rengi var. Çok tatlı bir renk. O da ama benim elimde gördüğünüz gibi çok fazla pembe olduğu için krem de var, pudra da var. O yüzden tekrar onu satın almadım ama eminim ki çok güzeldir. Herkes de çok çok severek, çok çok severek kullanıyor. Onu biliyorum. Şimdi bunu bitirdim gördüğünüz gibi. Bayağı <laughs> bitti. Şeftali bir allık. Çok doğal duruyor. Ben bu rengi özellikle esmerlere ve orta daha böyle hani beyaz değil de bir tık daha açık tonlara, renklere daha çok yakıştırıyorum. Ama tabii ki bu demek değil ki beyazlar sürmesin, <laughs> beyazlara yakışmıyor. Öyle bir şey demiyorum. Sadece ben hani kendimce onlara daha çok yakıştırıyorum. Yani esmer veya buğdaysanız kesinlikle bunu alıp bir deneyin. Şöyle bir rengi var. Dediğim gibi çok doğal duruyor. Yapıları krem. Zaten isminden de anlaşılacağı gibi kremsi bir yapıda, sabitlenmiyor. Biraz oynak diyebilirim yani ama çok da böyle hani transfer olan bir şey değil. Buraya sürerken buradaki kurumuyor falan, öyle dertleriniz yok. Çok rahat arttırabiliyorsunuz pigmentini gitgide. Hani bıraktığınız gibi kalmıyor. Uygulaması çok kolay. Tek sıkıntısı, ben mesela süngerimi buna böyle bandırarak uyguluyorum. O yüzden çok çabuk kirleniyor sadece. Öyle bir sıkıntısı var. Fırçayla alsanız da sonuçta tozlar falan oluyor ya fırçala. O buna geçiyor, transfer oluyor. Onu çok sevmiyorum. Ama onun dışında kesinlikle çok çok sevdiğim bir allık. Bu da kırmızı rengi. Bunun da çok değişik bir rengi var. Hani kaç tane kırmızı allık var sonuçta. O yüzden almıştım ben bunu ve bazı makyajlarımda da kullanıyorum. Gerçekten şu pigmente bakar mısınız? Tabii ki diğerinden bir tık daha pigmentli. O da renginden ötürü.
Ama aşırı güzel yani, böyle hani cart bir kırmızı değil kesinlikle. Ciltte çok güzel duruyor. Çok yoğun göz makyajları yapmıyorum. İşte maskara, işte biraz kapatıcı, bu allık. Hatta dudağıma da uyguluyorum. Bir kalem çekiyorum. O kadar falan gibi. O zaman aşırı güzel duruyor. Tavsiye ederim o şekilde kullanmanızı. Bu allıkları da çok seviyorum. Diğer rengine de bakabilirsiniz. Like'ın iki tane allığı var. Krem allığı, bu pudra allığı. Önce krem allığından başlamak istiyorum. Çünkü çok beğendim. Gerçekten hani farklı bir rengi var. Pembe ama şeftali tonu da var. Yani ben bunu pembe diye aldım. Daha pembe alt tonlu allıkları daha çok seviyorum ama şöyle bir rengi var. Hani anlatamıyorum ama çok güzel. <laughs> Çok güzel. Hem şeftalilik barındırıyor, hem pembe makyajlarıma kullanıyorum, hem şeftali makyajlarıma kullanıyorum. Gerçekten severek her makyajımda kullanıyorum. Aşırı aşırı doğal duruyor. Bu fiyata alabileceğiniz en güzel allıklardan bir tanesi bence. Bunun daha şeftali tonu da var bu arada. Daha turuncumsu. Öyle hatırlıyorum. Ve fiyatları 30-40 TL falan, yani ben öyle bir şey almıştım. Tabii ki şimdi normalde indirimsiz fiyatı hani 89 TL, 70 TL falan, hatta belki 100 TL falan yazıyor olabilir ama zaten sürekli indirime giren bir marka. Uygun da bir fiyatlı marka. Hani sakın gidip 80 liralara falan almayın. Kesinlikle bence 30-40 liraya zaten her gün düşüyor. Öyle bakabilirsiniz gratislere girdiğinizde. Çok çok tavsiye ediyorum. Her cilt rengine yakışıyor. Kremsi yapıda, mat durmuyor. Çok güzel bir allık. Bir de bunu da yeni edindim. Bu da Like'ın My Style Up blushlarından 530 Sweet Pink rengi. Şöyle göstereyim. Şimdi bu da toz bir allık. Tozunu da merak ettim. Like'ın çünkü krem allıkları çok hoş, çok güzel. Bayılıyorum. Tozları nasıl acaba diye aslında merak ettim. Bunun içinde böyle yansımalar var, simler var. Umarım çıkıyordur kamerada. Elde yine çok şey durmuyor ama bir tık kuru durdu bende. Bunun sadece tek sıkıntısı o. Benim karma bir cildim var aslında ama böyle hani ürünlerin üstüne sürdüğümde bir tık kuru durdu. Ya da ben krem allıklara çok alıştığım için bilmiyorum. Kesinlikle krem allıkları pudra allıklardan çok daha fazla seviyorum. Benim Wet n Wild'ın allıklarına şöyle göstereyim. Pinch Me Pink ismi bunun. Böyle bebek pembesi diyebileceğimiz bir pembe. Bunun da yine az önceki gibi içinde ışıltıları var. Ya bu çok ele swatchlanacak bir şey değil. Rengi çok gözükmüyor. Ama inanın tende gözüküyor. Öyle değişik bir şey. Hafif böyle lilaya çalıyor bu da. Açık. Açık lila ile açık pembe arası gibi.
Çok hoş bir rengi var. Bu da pudra yapıda, kremsi değil. Bunun da renkleri vardır. Renklerine bakabilirsiniz. Pudra sevenler için bunu ve Light'ı öneririm. Evet, en güzelini sona sakladım diyeyim. Tabii ki ayrım yapmıyorum. Hani en güzeli derken genel olarak baktığımızda bu 89 TL'ydi en son aldığımda. Ve hani ambalaj, renk, renk farklılığı olarak bence o fiyata alabileceğiniz en değişik, en güzel allıklardan bir tanesi. Buna zaten bir video çektim Instagram'da. Bunu böyle gösterdiğim. Oradan da bakabilirsiniz ayrıntılı ama bugün de yanaklarımda çok hafif bu allıktan var. Şöyle bir rengi var. Tamamen Barbie pembesi. <laughs> YouTube shortlara da attım. Şey yazmışlar, ismim Barbie pembesi. Hayır değil, ismini ben uydurdum. Dora Joy'un bir allığı bu. Markası Dora Joy. Şöyle göstereyim. Aynası var. Aynası olması çok güzel bir şey bence. Çantanıza hani böyle atıp kullanabiliyorsunuz. Ambalajı kesinlikle aşırı kaliteli duruyor. Rengi de şöyle soğuk, bayağı soğuk alt tonlu bir pembe, yani pembe alt tonlu ama değişik bir renk. Gerçekten çok güzel, çok farklı duruyor. Yanakta da onu hissediyorsunuz. Hani rengini göstermeyen bir allık değil. Farklı bir allık arıyorum. Pembe tonlarını seviyorum. Çantama atıp kullanmak istiyorum. Aynalı olursa çok sevinirim. Fiyatı da çok yüksek olmasın diyorsanız kesinlikle bu allığı öneriyorum. Bakabilirsiniz. Hani eğer yeni başlıyorsanız sizin için fazla yoğun. Fırçaya böyle çok az, mesela bugün ben çok az dokundurdum. Belki şu an gün ışığından çıkmıyor olabilir ama çok çok az dokundurmanız yeterli oluyor. Fazla batırırsanız böyle ürünü o zaman bayağı komik duruyor, yani fazla pembe duruyor. Dağıtması da tabii daha zor olur ama bunun bu arada dağıtması da zor değil. Ben ilk sürdüğümde çünkü çok yoğun sürmüştüm. Ama öyle zorlanmadım. Şöyle hafif dağıtınca gidiyor zaten. Pudra yapıda, kremsi bir yapıda değil. Her renge çok güzel olur. Beyaz ayrı güzel durur, esmer de ayrı güzel durur. Herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka bakın bu allıklara. Evet, bu videoyu kısa kesmek istiyorum. Daha kısa bir video olsun istiyorum. Allıklarımı inceledik. Böyle bu tarz elimde olan işte ten ürünü, bronzer veya işte ne bileyim fondöten, kapatıcı gibi incelememi istediğiniz başka ürünlerim de olursa mutlaka yorumlara yazın. Onlara da bakarız birlikte. Gösterdiğim allıklara mutlaka bakın. Gerçekten hepsi çok güzel ve çok da uygun fiyatlı. Fiyat performans ürünleri hepsi. O yüzden hepsini çok çok tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.